Bu normalleşme sürecini, daha doğrusu bu yeni süreci Tayyip Erdoğan ve özellikle Sayın Devlet Bahçeli üzerinden eleştiremeyenler, bundan korkanlar ve çekinenler bunu Hüdapar üzerinden meşrulaştırıyor.
O zaten tabii bravo. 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 Çok güzel oldu bunu zikrettiğin. Zaten ben de bunu söyleyecektim. Ümit Özdağ hatırlarsan şeye vurmuyordu. Cumhur İttifakı'na vuramıyordu. AK Parti'ye vuramıyordu. M H P'ye vuramıyordu.
Evet.
En fazla eleştiri ve küçük küçük itirazlar sunuyordu. Ama şeye Hüdapar'a pataküte pataküte dalıyordu. Çünkü bugün Hüdapar aslında Cumhur İttifakı'nın özüdür. Yani kardeşlikse Kürtlük var. Müslümanlıksa bak al sana İslamlık var. Taşralılıksa, Anadoluluksa al sana Anadoluluk var. Dolayısıyla hem M H P'nin hem AK Parti'nin özü Hüdapar'dır. Bu bence daha radikal bir önerme kuracağım. Cumhur İttifakı'nın yitirdiği özü Hüdapar'da tecessüm etmiştir ve Hüdapar'da hala devam ede gelmiştir. Bu anlamda Hüdapar'a yönelik radikal bir öfkenin, radikal bir bir karşı çıkışın arka planında Cumhur İttifakı'na yönelik bir nefret var. Eğer Cumhur İttifakı Hüdapar'a sahip çıkmazsa, Türkiye'deki Müslümanlar Hüdapar'a sahip çıkmazsa Türkiye'nin kaybedecek çok şeyi var. Çünkü o yitirilen öz aslında Hüdapar'ın ta kendisidir. Sekülerleşmemiş öz, Kemalistleşmemiş öz. Yani mesela milliyetçiler de Kemalizme direndikleri için milliyetçi kaldılar. Türk milliyetçileri anti-Kemalist oldukları için, Türk milliyetçileri Müslüman olabildikleri için, anti-Tengrici, anti-seküler olabildikleri için Türk milliyetçisi kaldılar. AK Parti A K P'leşmediyse Müslüman kalabildiği içindir. Değil mi? Taşralı İslam'ı koruyabildiği içindir. Vesaire vesaire. Bu sebepten ötürü dediğin çok doğru. Yani şeye vuramayan, daha doğrusu bunu söyleyeyim. Hüdapar'a hedef alanların asıl nişan aldıkları yer Cumhur İttifakı'nın kalbidir.